Selam, ben Furkan. Bu ise Minecraft Survival Part iki. Evet. İkinci bölümden herkese merhabalar. Yanlış bir tuş sonucu ekran görüntüsünü kaybetmişim. Ne yaptığımı kısaca açıklayayım. Büyük bir mağara bulduktan sonra bayağı bir kömür, demir ve diğer şeyler elde ettik. Onun dışında e, burayı evimiz olarak belirledikten sonra zaten ekran görüntüsünü almayı unuttuğumu fark ettim. Neyse, ikinci bölüme hoş geldiniz. Şimdi devam kasalım. Çekilir misin lütfen? Teşekkür ederim. Tamam. Bayağı bir toprağımız oldu. Her şeyi bir boşaltalım. Buraya, bunları da buraya. Bir, sen iki. Ben de şuraya evin temelini atmak istiyorum. Nasıl bir şey olacağı hakkında en ufak bir fikrim yok ama deneyelim. Küçük bir ev olacak ama. iki, üç, dört. iki, üç, dört. Bence bunları böyle yapsam daha tatlı olur. Hani böyle eskiymiş vibe'ı. Ne bileyim, bence tatlı. Şöyle bir giriş yapalım. bir, iki, üç. Artık uyuma vakti. Hangisi daha iyi? Böyle mi? Böyle deneyelim ya. Buraya normal bir... Aa, isterseniz hatta böyle yapalım. Tamamdır. Sonra dönüştüreceğim. Taş toplamam gerekecek. Şu anda ama çok tatlı bir ev oldu aslında. Buraya daha güzel şeyler gelir. Kalmayız herhalde. Optifine bu arada çok güzel bir şey ya. Şuna bakar mısınız?
Hemen bu kadar yeterli olacaktır. altmış bir tane Trabzon'a selam olsun.
Gün dört.
Böyle yapalım, daha tatlı olur. Hani bu güzel değil evet ama. Ee, bu da son şey yapacağım. Yok ya, bunu beğenmedim. Evet, ilk ev, ilk evimiz. Bu videoluktan bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.